Merhaba arkadaşlar, ben Berce. Karadağ'da, Montenegro'da 5. tatil günümüz. Bugünü motor turuna ayırdık. Tüm körfezi gezmeyi planlıyoruz. Büyük, uzun bir gün olacak, keyifli bir gün olacak. Bunu da ayrı bir videoya çekeyim dedim. Çünkü Instagram'da veya YouTube'da böyle bir tur, böyle bir plan görmemiştim. Genelde insana bir gün Perast'a, bir gün Budva'ya, bir gün <laughs> oraya ayırıyorlar. Tam şimdi hatırlayamadım. Oraya ayırıyorlar ama biz Körfez'i bildiğiniz böyle motor turuyla gezeceğiz. Tüm Körfez'i bitireceğiz. Hevesimiz, isteğimiz şu anlık bu. Dün motor kiraladık. Dün Budva Kalesi'ne gittik. Oradan da Kotor'un Seyir Tepesi'ne gittik. Bu arada bu detayları başka bir videoda anlatıyorum. Hani neleri geziyoruz, ne yapıyoruz, genel olarak nerede kalıyoruz gibi videolara ulaşmak isterseniz kanalımda diğer videoya gidebilirsiniz. Bu video sadece motorla Körfez turuna ait. Eğer derseniz ki ben Kotor'a gidebilirim, gitmek isterim ama 2 günlük bir tatilim var. Derseniz 2 günlük bir bütçem var. Bir günü böyle ayarlayabilirsiniz. Motorla ilgili, motor kiralamayla ilgili genel bilgileri zaten yine o videoda verdim. Sadece kiraladığımız motorlarla bugün gezmek kaldı. Deneyimleyeceğiz, bilmiyorum. Tabii biz Antalya'da da motor kullanan insanlarız, motor turu yapan insanlarız. Fakat hani bu uzun bir tur olacak. Sabah 7'den akşam 7-8'e kadar sürecek bir rota olacak. Bakalım ne olacak? Hevesliyiz. Bu arada videonun sonunda da genel olarak video anını anlatamadığım şeyleri videonun sonunu kapatırken de özetlemeye çalışacağım. Çünkü <laughs> gerçekten motordayken bir yandan telefonu çek, bir yandan yatay video çek, bir yandan dikey video çek falan ya da anın tadını çıkar falan, her şey karışabiliyor. Onun haricinde aktaramadığım, unuttuğum bir şey ya da merak ettiğiniz bir şey olursa sosyal medya hesabımdan da bana ulaşıp mesaj atabilirsiniz veya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hadi başlayalım.
Park edelim şuralara.
Here, here, parking. No.
Sorma ne haldeyim.
Suyumuz arkada ama ben onu
Buranın suyu plajı güzelmiş bak.
çantayı taşımayalım biz yanımıza boşuna. Buraya koyalım.
Evet, günaydın. Tatilimizin 5. günü, motorla da ikinci günümüz. Körfez'i turlamak için yola çıktık. İlk durağımız Perast. Perast'tayız şöyle. Gerçekten güzel gözüküyor bu arada. Gayet keyifli. Sabahın şu an 7-7.30'u erkenden yola çıktık. Dediğim gibi böyle Körfez'i bayağı turlayıp bitirmeyi planlıyoruz. Bakalım gün sonunda bu turu bitirebilecek miyiz? Nasıl geçecek? Motor çok mantıklı oldu.
Evet.
Üstüne basa basa söylüyorum. Hem indirim yaptığınızda mantıklı oluyor. Hem trafik derdiyle uğraşmıyorsunuz. Hem park derdiyle uğraşmıyorsunuz. Zaten küçük bir yer olduğu için gayet keyifli.
Aynısı.
Hiçbir şey yaşamadık.
Çok merak ettim lan.
Son durum olarak zaten ne kadar benzin parası harcadık, kaç kilometre yaktık.
Akşam otelde geleceğim hava böyle diye.
Bunları paylaşacağım. İlk durağımız Perast. Sonra devam.
Dobrota'da kalıyoruz arkadaşlar. Dobrota'dan çıktık, Ljito'ya geldik. Ljito'dan arada bir yer daha var. Ondan sonrasında Peras'a geldik. Peras buranın göz bebeği.
Şu an Peras'tayız.
Çünkü evet, Peras'ın taş evleriyle çok ünlü. Ücretsiz şarap tadım yeri var. Bir meşhur dondurmacısı var. Ve de güzel bir sahili var. Buradan devam ettiğimizde bu körfezi tamamını bitireceğiz. Tam olarak elimin kaldığı yerde buradan da feribotla karşıya geçeceğiz. Ama biz ilk başta karşıya geçmeyeceğiz. Buradan Hırvatistan sınırına kadar gideceğiz.
Evet, şuraya.
Buralarda güzel yine koylar var. Denize gireceğimiz yerler olacak. Sonrasında tekrar gelip buradan feribotla karşıya geçeceğiz. Ya buradan direkt yine Kotor'un içine gideceğiz. Ya da bir çılgınlık yapıp buradan devam edip Tivat'a gidip Tivat'ın arka tarafından ormanların içinden geze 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 tekrar buraya geleceğiz.
Tivat'a.
Kotor'u fethedeceğiz diyorsunuz yani.
Kotor kazan, biz kepçe.
Karadağ'ı fethediyoruz. <laughs>
Burayı öyle dolaşacağız.
Blue Cave, Blue Cave, Blue Cave.
Bu ülkeyi görme ihtimalimiz zor olabilir çünkü oraya tekneyle gidiliyor.
Arkadaşlar burada Blue Cave de meşhur ama dediği gibi sadece tekneyle gidiliyor değil mi kanka?
Aynen. Biz buradaki evi göremeyiz. Söylüyorum. Hayatınız boyunca unutamayacağınız güzellikte bir rotadan geçiyorsunuz şu an.
Öyle mi?
Kesinlikle. Yani ben bu görüntüyü, bu güzel rotayı bir Komo'da görmüştüm. Komo'ya çok benziyor burası.
Etrafında
Alplerde görmüştüm.
Bir de Antalya'da.
Kanka yani gerçekten 10 numara bir rotadan geçiyoruz şu an. 10 numara.
Yol çok güzel ya.
Mükemmel. Mükemmel. Yani manzara, yol.
yeşillik, deniz, doğallık.
Her şey çok güzel. Evet. Birbirimize çarpmıyoruz, düşmüyoruz. Haydi.
Burası mı?
Kanka mola diye şurası.
İleride, evet.
Birkaç kilometre ileride. Oradan sonra şurası Hırvatistan sınırı.
Igalo var.
Şu Hırvatistan sınırı.
Sınırın dibine kadar gidelim kanka.
Gidelim.
Ne diyorsunuz?
Gidelim, zaten evler oraya kadar sürüyor.
Sonra irtica edelim Hırvatistan'a. Motorları da burada bırakıp.
Hocam sanki şurası sınır bak. Şuraya kadar gidebiliyoruz.
Evet. Evet. Şurası sınır.
O Igalo denilen yere kadar gidebiliriz.
Sınıra kadar gidebiliriz. Sorun yok yani.
Evet.
Yani gitmenin bir şeyi yok ama gidebiliriz.
Çok mu uzağız oraya? Yok.
Yo, buradayız.
En fazla 3-4 kilometre hocam orası.
Şurası.
Evet.
Şurası.
Sonra ben içeri bir girip çıkabilirim. Sonra az önce gördüğümüz şeye döneceğiz.
Limandan.
Ne o? Feribotlara döneceğiz.
Saat daha 10.30 mu ya?
Evet, güzel.
Ne yapacağız?
Kanka, şuraya feribota döneceğiz.
Şuraya döneceğiz.
Şuraya.
Tamam.
Feribottan Tivat'a gideceğiz.
Burada denize gireceğiz mi?
Tivat'a dondurma yemeye gideceğiz.
Burada peki zaman geçirmiyor mu biraz deniz meniz?
Deniz burada mı güzel? Nerede güzel görürsek orada gireceğiz.
Sınıra doğru çünkü okyanustan su geliyor ya.
Bence şu an hava biraz serin ya.
İyi mi diyoruz?
Bence serinlikte biraz gidip hava biraz ısındığında girelim denize. Ne dersin?
Evet, biraz terleyelim derim yani.
Evet.
Ama gezdiğimiz yerlerde çok güzel denizler vardı.
Evet.
Teraslı
Ben diyorum ki Herceg Novi'ye varalım. Oradan geri dönelim.
Tamam.
Feribotla Tivat'a varalım. Tivat'ta bir dondurma patlatırız.
Bakarız, aynen.
Bir dondurma patlatırız.
Hatta bazen şöyle bile yapabiliriz anasını satayım.
Orada yol yok ya.
Yok mu?
Bu kenarda yol yok.
Her yere yapmışlar.
Hocam biraz seni engelliyorum ama böyle çekebiliyorum.
Ben Tivat'tan sonra şu yoldan geri gelelim diyorum. Çünkü çok güzel bir yol orası.
Tamam.
Hani karşıdan geri döneceğiz dediğimiz yer.
Tamam. Tamam.
Şimdi gidiyoruz ileri doğru. Herceg Novi'ye geçiyoruz abi.
Gidelim.
Derhal.
Herceg Novi'ye mi gidiyoruz?
Sınıra doğru gidiyoruz yani. Hırvatistan sınırına doğru.
Evet.
Herceg Novi'ye mi gidiyoruz?
Herceg Novi'den sınıra doğru.
Gerçek Novi.
Biz Herceg Novi'ye gitmek için bu tatili yapıyoruz.
Aynen. Hırvatistan için.
Evet. Biz amacımıza ulaşıyoruz.
Vereyim. Aynen geçebilirsin.
Abi bundan sonrası Hırvatistan sınırı.
Feribottan oraya geldik şimdi. Tam tur atacağız demiştik ya. Turu tamamlamak için, Tivat'a geçebilmek için feribota binmek lazım. Biz de bilmiyoruz. Şimdi nasıl bineceğiz, ne kadar vereceğiz? Hep birlikte göreceğiz.
Bozuklar sende miydi?
Gözde motosiklet mi 2,5 euroymuş?
Bozuklar sende miydi?
Hemen veriyorum bozuk. Ver onu bakalım. Böyle bir bilet veriyorlar. Bununla geçiyoruz herhalde. Motosiklet yazıyor değil mi? Motor sazın karta yazıyor.
Evet, aynen 2,5.
Buradan ödüyoruz. Feribota geçiyoruz.
Gemiye ilk binen biziz.
Evet, motosiklet olduğumuz için muhtemelen. Hareket saati diye bir şey yokmuş, sürekli kalkıyormuş Gökhan hocamızın bilgisine göre.
Havale.
Bak Berce nasıl şey havluyu aldı.
Havale getirecek.
Süper bir atakla. Bak hala bak tavuk.
Bembeyaz. Akbak arkadaşlar, akbak dediğim halde
Evet, çekiyorum arkadaşlar.
Evet, çek.
siyahi oldum.
Çekiyorum. Çek.
Göz dik lan. Hocaya da ver. Gülse'ye de ver.
Ben işte. Ama daha sonra.
Gördüğünüz bir plaj görürseniz durun deyin, yüzelim.
Kanka şunu da düşün. Duş almazsak biraz sıkıntıya düşebiliriz.
Evet.
Evet.
Duş alacak bir yerde yüzmemiz lazım.
Sadece duş bile alabilirim şu anda.
Sadece duş bile ben de alabilirim. Evet. Yani bir beach'in yakınında bir yer olabilir.
Aynen, tuzlu su şart değil.
Efsane bir beach'te hissediyorsun.
Denize girip çıkmak sıkıntı yaratıyor aynen.
Evet.
Sırabilir.
Tivat yolundan Kotor'a doğru giderken motorları buraya park ettik. Şöyle bir yerde denize girdik. Hatta <laughs> uyumuşum. Bir saat dinlenmişim. Şu ağacın altına falan yattık. Burası ücretsiz bir koy. Bu arada duşu da var. Hatta kabinde kullanabiliyorsunuz. Buradaki plaj bu arada girebilirsiniz muhtemelen. Bu da ücretlidir diye düşünüyorum ama gerek yok diye biz şurada girdik. Yani Kotor'a giderken yol üstünde serinlemek için plaj iyi tercih olabilir. Motorları da şuraya bırakmıştık. Dobrota'ya geldik. Şu an yemekler yapılıyorken, herkes biraz dinleniyorken size yol durumunu ve gün içinde söyleyemediğim şeylerden birazcık bahsedeyim. Öncelikle ne kadar kilometre yaptık? Şimdi biz Dobrota'da da kalıyoruz. Kotor'un azıcık ilerisi. Buradan Herceg Novi için yola çıktık. Dobrota'dan Herceg Novi 46 kilometre sürdü. Notlarımı aldım bu arada bir şey atlamamak için. 46 kilometre sürdü. Oradan da Tivat'e geçmek istedik. Tivat'e geçmek için Kamanire'ye geldik. Kamanire feribotların bilindiği yer. Önceki sahnelerde gördüğünüz gibi. Oraya gelmek için de Herceg Novi'den Kamanire 21 kilometre sürdü. Tivat'a şehir merkezinde birazcık dolaştık 5 kilometre kadar. Oradan da eve döndük. İşte gösterdim, yol üzerine birazcık dinlendik, mola verdik, denize girdik. Oradan da kaldığımız yere Dobrota'ya 21 kilometre geldi. Yani toplamda 93 kilometre olarak gözüküyor ama hani siz şehir merkezine gezdiniz, dolaştınız falan diye sayarsanız Körfez'i bitirmek yani 100 kilometre. Tuttuğu 100 kilometre peki benzin ne kadar ödedik? Onu da söylüyorum şimdi. Dün bir benzini fulllemişiz 8 euro kadar. Onunla yola çıktık. Savaş söylediğine göre bitmek üzere dedi. 8 euro. Hadi diyelim ki işte dediğim gibi fazla oldu, o oldu, şu oldu. Yine 10 euro olarak hesaplayabilirsiniz. Yani bir günde bizim motorumuz 100 kilometreden 10 euro benzin yaktı. Tüm Körfez'i de gezmiş olduk. Evet, size birazcık şimdi motorlarımızdan da bahsedeyim. Evin önünde şöyle park ettik. Az önce geldik. Hop hemen karşıya. Çok güzel durmuyor mu ya? Yani gerçekten bence motor için çok uygun bir ülke. Kaldığımız yer burası bu arada. Az önce verdiğim benzin parası bu motor için geçerli. Yani bu ne? Vene Cross bir motor, Çin motoru. 125'lik motor. Üçü de bu şekilde bu arada 125'lik motor. 125'lik olduğu için bizi çok zorlamadı. Ama dediğim gibi diğer ekibin söylediğine göre 50'lik birazcık zorlarmış. Bir arkadaşımızın motoru bu. Bir tanesi bu. Hatta size şöyle ekran görüntüsü almanız için şunu da şöyle çekeyim. Yine belki bu videoda da lazım olur. Diğer motor da bu. Liberty. Hatta en iyi motor buydu dediklerine göre en rahat motor buydu. Bu şekilde gayet hiçbir sorun yaşamadan bu motorla geldik. Dediğim gibi az önce gösterdiğim kiralama yerinden de ulaşabilirsiniz. Kiraladığımız yerin detaylarını da diğer videoda. Bu şekilde şöyle güzel bir yolculuk yapmış olduk. Gün bu şekilde gayet keyifli, çok tatlı bir yolculuk oldu. Videonun başına dediğim gibi hani Karadağ'a 2 gün vakit ayırdıysanız ya da 2 günlük bir bütçe ayırdıysanız ya da öylesine gelip gidecekseniz gerçekten bu tur çok mantıklı oluyor. Hem her yeri görmüş oluyorsunuz hem de gerçekten motor yolculuğu gerçekten size bir nevi İtalya hissi de yaşatıyor. Sol tarafınız hep deniz kalıyor. Sağ tarafınız taştan evlerle çevrili oluyor. Herkes denize giriyor. Hiçbir nokta kaçırmadan gerçekten Karadağ'ı keşfettim diyebiliyorsunuz. Diğer detaylara diğer videomda bahsediyorum ama yine burada özetle söyleyeyim. Örnek veriyorum Tivati, örnek veriyorum Perast. Bu gibi şehirler gerçekten bir güne hiç gerek yok. Özellikle Tivati'de hiçbir şey yok sayılır. Bu sinek beni Sinek konusu açılmışken hemen not düşeyim. Diğer videomda düştüğüm ama buraya da düşeyim. Gerçekten burada inanılmaz derecede sinek var. Biz motorda gezerken de mutlaka çantamıza Sinkof attık. Onu ihmal etmeyin. Ne diyorduk? Perast, Tivati gibi yerlere çok fazla bir gün ayırmanıza gerek yok. Özellikle Tivati çok küçük bir yer. Perast çok tatlı bir yer ama bitiyor. Yani oturabileceğiniz, kahve içebileceğiniz pek de bir yer yok. Genelde hep her şey otellere ya da sitelere ait oluyor. Ama güzel bir yer. Yani her yer genel olarak güzel ama dediğim gibi yani biz bir motorlu bir körfezin hepsini bitirdik yani düşünün. Bu arada motor gerçekten çok iyi fikir oldu. Çünkü hani her videomda söylüyorum, Karadağ'da inanılmaz derece trafik var. Sokaklar dar vesaire dar. Biz yani bugün asla tüm şehri gezemezdik. İşte o zaman Tivati ve Perast gibi yerlere gerçekten bir gün gidip gelmek bir gün sürüyor. Motor yolculuğu çok tatlı oluyor. Ve pazarlık payı da mutlaka bırakın. Özellikle bayram sezonunda bile bize fiyatta yardımcı oldularsa size de yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Ama tabii şunu da unutmayın, biz 6 kişiydik. 6 kişiden ikişer kişiden 3 motor kiraladık. 3 motor ve 2 günden kiralayınca biraz da indirim yaptılar. Bunu da göz önünde bulundurun. Evet, genel olarak bu şekilde. Yani gerçekten çok güzeldi. Böyle hala gözümü kapatıyorum. Manzaralar gözümün önüne geliyor. Kesinlikle kesinlikle tavsiye. Kesinlikle kesinlikle çok iyiydi. Ben dediğim gibi yani diğer YouTube videolarına ve Instagram videolarına görmedim. Tamamen bizim ekibin fikriydi. O yüzden bence fikir olması için iyi oldu diye düşünüyorum. Yolları da az çok görmüş oldunuz. Hani çok korkulacak ya da çok stres yapılacak bir durum da yok. Motorları da anlattım. O şekilde bir motor aldığınız sürece sorun olmaz. Evet, videonun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için güzel bir fikir olmuştur. Umarım işinize yarar diye düşünüyorum. Diğer detaylar için kanalımdaki diğer videoyu ziyaret edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve merak ettikleriniz için yorum kısmına veya Instagram hesabımdan bana mesaj atmayı unutmayın. Hoşça kalın.